Aklı secde etmeyenin alnı secde etmez. Etse de bir işe yaramaz. Şöyle ki, alnı secdede olur, aklı işinde. Allah'a kulluk etme noktasında alnımızı secde ettirmeden önce aklımızı secde ettirmeliyiz. Önce aklımız Allah'a secde etmemiz gerektiğini kabul etmelidir. Ne ile? Hikmetiyle. Bakın, insan beyni normalde nedenlerin peşindedir. Ama halka hep nasılların cevabını verirler. Elimizde değil. Beynimiz bu şekilde sorgular. Örnek, neden namaz kılmalıyızdır? Ama dikkat edin, daha çok nasıl namaz kılmamız gerektiği üstünde dururlar. İşte elimizi şöyle bağlayacağız. İşte bacaklarımızın arası şu kadar mesafe olacak gibi. Tamam da neden namaz kılmamız gerekiyor? Namaz ne ki? Allah bizden niye namaz kılmamızı istiyor? Namazın mahiyeti ne? Namaz kıldığımız zaman ne olur? Namazın bize katkısı ne? Biz namazla neye ulaşırız? Allah'ın namaza ihtiyacı mı var? Bunları sormuyor mu insanlar?